Bayram gününün zikirleri. Peki bayramın her birinde efendim bayram namazından evvel la ilahe illallah la şerike le zikrin uzunu 400 kere okunursa 400 köle azadı, Allah Allah. Kıyamete kadar ağaçlar dikecek, şehirler bina edecek, melekler Mevla ihsan eder diyor. Efendim aman ya Rabbi. Neler var neler var. Amel etmek için 1000 kere okuyan cehennemden kurtuluş fidyesini almış olur ve bunlara biraz vakit bayram namazından evvel az gelir, yetişmeyebilir. 400'e yetebilir geceden başlarsan. Her kim bayram günü 300 kere Sübhanallah ve hamdi. Bu çok kolay. Bu lokum gibi. 300 kere Sübhanallah ve hamdi yapar da Müslümanların ölülerine hediye ederse, bunu yapmaya çalışıyorum. Her Müslümanın kabrine dünyanın neresinde olursa olsun bu tesbihten hediye olduğu için 1000 tane nur girer. Ama bunu yapan kişi de kendi öldüğü zaman arkandan kimse yapmasa bile sen sağlığında yapıp hediye gönderiyordun ya, Mevla kenara koydu. Kendi öldüğünde onun kabrine de Allah Teala 1000 tane nur ihsal eder. Sübhanallah bihamdi. Efendim bir rivayet 100 kere de var. Sevabını kabir ehline hediye ettim derse Allah Teala bu kulumu mağfiret ettim buyurur.
Sonra sabah namazı, bayram günü sabah namazdan sonra, bayram namazından sonra değil, sabah namazından sonra 100 kere estağfirullah derse defterinde günah kalmaz. Hepsi silinir, kıyamette azaptan emin olur. Sonra bayram günü çoluk çocuğa efendim ikramda bulunmak, efendim ailesine, eşine, çocuklarına, gelene gidene, işte neyse Allah da ona ikram edecek. Bayram yetime, fakire, muhtaca, miskine, güzellik yapan, iyilik yapan Allah amel defterini sağ elinden verecek, cennet taamlarından yedirecek buyuruyor hadis-i şerifte. Ve kim bayram günü akrabasını arar sorarsa, anne, baba, hala, teyze neyse, yakın akraba, uzak akraba, hele ki adım atıp giderse, her adımına bir hasene ve melekler ona salat edecek. Ama aması var. Men vekâ fî mâsın yevme id lâneullahu min fevk arşi ve nâdâ münâdâ mâ testehî yâ khâsir. Kim bayram günü bir günah işlerse, 10 geceler de bitti bilmem ne bilmem ne, bir günah işlerse arşın fevkinden Allah Teala'nın lanetleri onun üzerine yağacak ve bir münadi melek, ey maddi manevi zarara uğramış, işte Ramazan bayramındaysa Ramazan'ın bütün faziletleri, 10 geceler, 10 günler ibadetlerinin bütün faziletlerini kaybeden, yitiren, husrana uğramış adam, hiç mi utanmıyorsun? Allah'ın müjdelediği şu bayram günde herkese cennet müjdeleri verilirken sen belanı buldun diye nida eder. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin bu durumlara düşmekten.